Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün ben dolma yapacaktım. Sizlerle birlikte yapmak istedim. Şöyle domatesimi doğradım. Bir tane domates doğradım. İki tane, iki diş sarımsak koydum. Bir tane soğan doğradım. İçine bir de sos döktüm yarım. Şöyle gördüğünüz gibi karıştırdım. Tuzumu, karabiberimi, pul biberimi hepsini attım. Nar ekşisi koydum içine. Şöyle birazcık da limon sıktım. Çekirdekler girdi içine. Karıştırdım. Şöyle yanmasın diye dibine marul koymak istiyorum. Çünkü ben unutuveriyorum canlarım. Kuru patlıcan, biber dolduruyorum bugün. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir can dostlarım. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, çok şükürler olsun. Şöyle yarım dolduruyorum patlıcanlarımı ki taşmasın. Çünkü pirincimi kırmadım, şey kavurmadım. Pirincimi kavurmadım. Bu da yırtıkmış bu dolmam. Şöyle yaprak sarar gibi sarıyorum bunu da. Bunu da yırtık. Bunu çünkü ben şeyden aldım arkadaşlar. Marketten aldım bunu. Ulus'tan, aktarlardan aldım. Kendim kurutmadım, yalan yok. Yarısı kuruyor, yarısı dökülüyor. Hep hiç oluyor. O yüzden kendim kurutmadım bu defa. Gittim aktardan aldım. Acı biber dolması da aldım. Kendi biberlerimden ben tatlı çok kuruttum da. Antep biber aldım acı. Şöylece dolmalarımı dolduruyorum. Akşam yemeği için. Bugün bahçeye de gidemedim. Ozan'ım hastaydı. Alim de gitmedi. Ali zaten gitmez bahçeye kolay kolay.
Gidemedik kaldı herhalde. Yarın mutlaka gideriz, Allah'tan bir şey olmaz. Hayvanlar. Hayvanların yemi var da suları yetmiyor arkadaşlar. Sularımız donmasa suyla ilgili sorunumuz yok da sularımız donuyor. Sizler ne pişirdiniz akşam yemeğine? Bacıcanlar, ne yaptınız, neler pişirdiniz, günleriniz nasıl geçiyor? Beni nerelerden izliyorsunuz? Arkadaşlar, videolarımı hiç izlemiyorsunuz. Neden izlemiyorsunuz bacıcanlar? Ben sizin için uğraşıyorum o kadar. Hem kendim için hem sizin için. Güzel arkadaşlarım benim. Bacıcanlarım. Şuna bakayım. Bu hoşuma gitmemişti zaten. Haşlamaya başladığımda. Bunlar benimkiler. Bayağı da büyüktü ama kurutunca küçük küçük olmuş. Bacınıza destek olun lütfen arkadaşlar. Kadın kadına yardım etmezse kim yardım edecek can dostlarım? Acı biber dolmasını çok severim ben. Antep biberi. Kendim de bu sene ektiğim çok da biber verdi de kurumadı arkadaşlar. Çok etli bir biberdi. Herhalde Antep biberi değilmiş çünkü bizim bahçeye giderken orada bir tane şey var. Fide falan satıyor. Oradan almıştım Antep biberi acı diye de hiç de öyle çıkmadı. Azıcık acısı vardı ama çürüdü yani, hiç kurumadı.
Şöylece doldurdum, azıcık olsun yeter arkadaşlar. Zaten yiyen yok ki. Belim ağrıyor. Belim çok kötü. Korsemi taktım yine. İki yıl korseyle gezdim. Korsemi çıkardım dedim. Belim yine o kadar çok ağrıyor ki sabah hiç kalkamıyordum. Akşam hiç kalkamıyordum. Belimin ağrısından. Baktım olacak gibi değil. Tekrar sarıldım korseye. Yine taktım korsemi. Ne yapayım? Baktım yürüyemiyorum, hareket edemiyorum. Oturduğum yerden kalkamıyorum. Çocuklar çünkü bir şekilde ikna ederdim. İkna ederdim de kendim de iyi değildim. Belim çok acıyordu. Belimin ağrısından duramıyordum. Ben de korsemi taktım. Biraz yine takayım bakayım günlük. Belim düzelesiye. Kendi biberlerim de ne kadar küçücükmüş canlar. Kuruyunca küçücük küçücük olmuş. İncecik ama kendi biberlerim nasıl güzel. Azıcık olsun yeter bize, zaten üç kişiyiz. Kuru nane yapmayı unuttum.
Neyse arttı ama şuradan iki tane şey dolması doldururum. Normal çiğ dolma doldurayım canlar. İçime heder etmeyeyim. İçim çünkü çok güzel oldu. İçine çok az pirinç koyacağım arkadaşlar. Şöyle kabak doldurmak istiyorum kenarına. Oha. Bunun da hiç şey yokmuş canlar. Kenarını şey yapmışım bunu ben. Yırtmışım doldu koyarken.
Dolmaların içinden çok kabak dolmasını severim ben. Biberle kabak. Tamam canlar. Bunu da civcivlerime ver. Civcivler var ya balkonda benim. Şunu da yırtmışım oyarken. Şöyle kapak yapayım ağızlarına. Kızım sen çok az olmuşsun kız. Şöylece doldurdum bacıcanlar. Buyurun gelin yiyelim akşama. Allah nasip ederse. Keşke yakınlarda olsaydınız da çağırsaydım sizi. Arkadaşlar. Şöylece yakından göstereyim size dolmamı. Karışık güzel bir dolma oldu canlarım. Canlarım, şöylece ben az karabiber üstüne çektim. Nane koydum. Domates sos döktüm biraz. Domates sosumu kaynatırken ondan çıkan suyu kavanozlara doldurmuştum şöyle. Gördünüz mü? Onun sosundan döktüm üstüne biraz lezzetli olsun diye. Şöylece de sizlerle birlikte suyunu döküyorum. Pişmeye hazır arkadaşlarım.
Bir de şöyle buraya pardon. Şöyle dibine azıcık şey koydum. Zeytinyağı. Şöyle bir tane küçük soğan. Dün börek yapmıştım. Onun şeylerini almıştım, kök uçlarını. Bu yağ buna çok gelecek arkadaşlar. Onu şöylece yemeğini yapmak istiyorum. Bilmem pişirdiniz mi, pişirmediniz mi? Benim bir Alanyalı komşum vardı Alanya'da. O böyle börek yaptığı zaman kök uçlarını alırdı. Işık ışıklar. Dün şöylece ben bunu yıkadım, doğru şey ettim, kopardım uçlarını. Bugün rahatsız olduğum için dolaba koymayı unutmuşum ben. Nohutlu azıcık yemeğini yapacağım arkadaşlar ben. Dün aklıma geldi Fatma'nın yaptığı yemek. Birazcık da bugün ben yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Soğanım kavruldu. Salçamla da kavrulsun birazcık.
Şöylece kavuruyorum arkadaşlar. Güzelce kavuruyorum. Yeter artık, salça yanmaya başladı. Şöylece nohudumu da getireyim ben. Şöylece nohudunu da ilave ediyorum. Tamam, yeterli arkadaşlar. İnan ki çok güzel oluyor, inanın ki. Üstüne bir de limon sıkacağımız yerken limonluca güzel oluyor gerçekten. Karabiberini de şöyle çektim. Çok az da tuz atmak istiyorum. Çok az. Ispanak zaten tuzu götürmüyor. Dolmamı doldurduk. Dolmamızı doldurduk birlikte. Ispanağımızı da koyduk pişmeye. Bu da çok küçük geldi. Kapağımızı da kapatalım. Kaşığımızı da şuraya alalım.
Dolmamız kaynamaya başlasın. Altını kısacağım. İlerleyen zamanlarda görüşmek üzere bacıcanlarım. Bacıcanlar, şöyle yemeğim pişmek üzere. Şöyle size çekmek istedim çünkü dışarıya çıkacağım. Videomu yüklemezsem çok geç kalıyor, ondan sonra hiç izlenmiyor canlarım. Yemeğim şöyle güzelce pişti arkadaşlar. Şu yemeğim de pişti. Ben bunun üstünden bir tabak yedim bile canlarım. Çok da güzel olmuş. Canlarım, bugünlük de benden bu kadar olsun. Fazla bir içerik atamadım ama size şöyle birlikte bir dolma yaptık. Pişmiş halini de gösterdim. İyi akşamlarınız olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun canlarım.